Arkadaşlar merhaba. Yeni bir road trip videosunda birlikteyiz. Ee, yorumlardan gördüğüm kadarıyla arkadaşlar galiba güzel bir video serisi olacak. Ee, ben de böyle işte arabayla bir yere giderken boş geçirecek zamanımız olmadığı için bir şeyler hakkında konuşabiliriz. Şu an işte evimden çıktım, bir, bir şeyler almam gerekiyor. Ee, markete gideceğim de. Giderken hem size e, bizim mahalleden çıkarken mahalleyi görün. Daha sonra bizim işte yakın yerlerde bir tane e, evle alakalı bir araç gereç satan yerler var. Ace Hardware diye, oraya gidiyorum. Giderken bir biraz konuşalım arkadaşlar. Şimdi bugün ne oldu? Bugün Bugün Fire Drill vardı arkadaşlar. Bu Fire Drill'i bilmeyenler için anlatayım. Topstep her zaman olmasa bile böyle mailler gönderir. Der ki işte bugünü kutlamak için işte yarın Good Friday diye e, bir tatil var. İşte e, bunu kutlamak için bir Fire Drill yaptılar. Genelde Fire Drill'de bedava verirlerdi. Bu sefer yüzde yetmiş beş indirim yapmışlar. Yani elli dolarlık e, bir e, resetin işte yüzde yetmiş indirim olunca yani on iki buçuk dolara falan geliyor. Yani bedava gibi bir şey aslında baktığınız zaman. Şimdi arkadaşlar bu mesela kodu paylaşmakla, kod paylaşmakla olacak bir şey değil. E, çünkü size kodunu e-mail atıyorlar ama aynı kodu başka yerde kullanamazsınız. Adamlar şöyle bir şey yapmışlar. E, bir form açılıyor. Mesela Fire Drill zamanı geliyor. Gün içerisinde zamanı söylemiyorlar. Yani Topstep T V'yi seyrettirmek istiyorlar YouTube'da. Zamanını söylemiyorlar. İşte bir window açıyorlar. Bir on beş dakikalık bir pencere açıyorlar. Diyorlar ki işte on beş dakikanız var. Bu on beş dakika içerisinde formu doldurmanız gerekiyor. E, formu doldurmanız gerekiyor derken yani form da çok basit bir form. İsim, soy isim, e-mail adresi yazıyorsunuz ve e, kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bunu gönderiyorsunuz. Adamlar yarın işte size e-mail atacaklar. Reset kodunuz budur diye sonra kullanabilirsiniz. Sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Yani mesela dört beş tane e, hesabınız, yani bir hesapta dört beş tane elli K'lik e, hesap şey olabiliyor. Combine olabiliyor ama bir tanesini de kullanabiliyorsunuz. Sadece ki ya aslında kötü bir şey değil. Yani e, bir tane reset aslında güzel, elli dolar yerine on iki buçuk dolara bir tane reset kullanabilirsiniz. E, <coughs> Pardon. Yani bu tür fire drill'ler olur. Ben community kısmında paylaştım. Sağ olsun bazı kullan, e, takipçi arkadaşlar da e, hatırlatma yapmışlar açıldı diye. E, şu an için community kısmını kullanabiliriz ama ileride daha böyle et, e, hızlı paylaşımlar yapabileceğimiz bir ortama da geçebiliriz. Şu an için mümkün değil ama bakalım, olabilir, neden olmasın. Bu Fire Drill kodu gelince arkadaşlar sadece orada işte promo kod e, reset yaparken kullandığınız anda size direkt indirimi verecektir. Ee, şimdi arkadaşlar, şimdi ne konuşalım? Dün e, ki ilk e, road trip videomuzda birkaç şeyden bahsetmiştim. Şimdi isterseniz gelin Topstep Combine, yani deneme, evaluasyon kısmını geçerken nelere dikkat etmeliyiz? Ben nelere dikkat ediyorum? Neler öneriyorum? Bunlar hakkında biraz konuşalım. Bu konu hakkında ben daha öncelerden e, bazı e, yorumlar yapmıştım ama arkadaşlar bakın, şimdi bir kere şunu kafanızdan çıkarmanız lazım. Ya bu zaten elli dolar. Yani bu, bunu geçemezsem reset ederim. Yani iki bin dolar kaybetmiyorum. Şunun şurasında kaybettiğim elli dolar, bir tane daha alırım. Ee, bir kere bu düşünceden tamamen çıkmanız lazım arkadaşlar. Ee, hiç fark etmez. Herhangi bir hesabı herhangi bir hesabı e, yani e, pardon ya, şuradan biraz geri çekilmem lazım. E, herhangi bir hesabı ister evaluasyon olsun, ister e, Express Funded olsun arkadaşlar, bunları hepsine aynı şekilde bakmanız lazım. Yani o sizin kaybettiğiniz elli dolar değil aslında. O sizin kaybettiğiniz iki bin dolar. Yani o iki bin dolar gittiği zaman arkadaşlar, ha ben elli dolara reset yapıyorum ya sıkıntı yok derseniz çok sıkıntı çekersiniz. Ee, çünkü bu e, sizin ileride Express Fund'ı da geçtiğinizde de aynı mantaliteyle devam edeceğiniz anlamına gelir. Ya Express ne olacak? Kaybedersem bir elli dolar daha veririm, bir tane daha alırım. Şimdi bir kere arkadaşlar bunu gerçek para olarak düşünmeniz lazım. Ee, bunun elli doları iki bin doları yok. Birinci yapmanız gereken olay bu arkadaşlar. Birinci yapmanız gereken olay hep bütün evaluasyon olsun, Express Funded olsun, Funded olsun, ne olursa olsun bunlara Aynı şekilde e, bakmanız gerekiyor. Birinci söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim arkadaşlar, acele etmeyin. Bakın, acele etmeyin. Ya benim hemen bir anda bu evaluasyonu geçip direkt para kazanmam gerekiyor diye düşünürseniz arkadaşlar direkt patlatırsınız. Çünkü bunun belli bir plan doğrultusunda yapmanız gerekiyor. Yani benim bakın ben eğer ki istediğim modeller oluşmasın, bazı günler bir tane trade bile yapmam arkadaşlar. Hatta modeller oluştu bir anda, işte bazen arkadaşlar toplantılar olsun, evdeki çocuklar olsun, bir dikkatimiz dağılıyor, bakamıyoruz. Düşündüğümüz model oluşmasına rağmen kaçırıyoruz. Ya ben bazı trade'lerden yüzde yüz eminim. yüzde yüz eminim olmama rağmen istediğim yere geldiğinde almadığım için kovalamıyorum onu. Buna FOMO diyorlar biliyorsunuz. FOMO yapmıyorum. Trade kovalamak arkadaşlar ikinci dikkat etmeniz en önemli gereken şey. Model oluşacak. İstediğiniz model bir planınız olacak. O plan eğer işliyorsa, o plan eğer işliyorsa o zaman trade'e devam edin arkadaşlar ve alın. Ve arkadaşlar bir planınız varsa dedim uyguladınız ya, ya işte baktınız o süper gidiyor, beş yüz dolar yaptınız, o süper para, beş yüz dolar hemen alıp çıkayım. Yok. Çünkü bazı fırsatlar bir kere gelir. Ee, bu Amerikan borsasında bir söylem vardır. Bu, bu söylem büyük ihtimal bütün borsalarda geçerli. Let the run, let the, you know ne derlerdi ya bir saniye. <laughs> Ee, let it run. Let the win run. Yani eğer ki bir şey kazanıyorsanız ve planlarınız doğrultusunda devam ediyorsa run yapın. Bırakın gitsin. Yani bu yüksek rakamlar sizin e, planınızı değiştirmesin. Yani e, atıyorum bir, bir planınız var. Bu planınızda trade planınız var. E, baktınız e, hedefiniz altmış puan değil mi? altmış puan bin iki yüz dolar Nasdaq'te. Bu bin iki yüz doların beş yüzünü yaptınız. O beş yüz dolar fena para değil. Hemen alayım çıkayım olayı yanlış arkadaşlar. Yani benim bazen görmüşsünüzdür. Hatta bir tane trade'im bir puanla kaçtı benim. Bir puan, bir puan ya Nasdaq'in bir puanı milimetrik yani. Bir puan daha olsa hedefe ulaşacağım. Oralardan geri döndü. Nereden yani yaptığım paranın yüzde sekseni geri gitmesine rağmen çıkmadım trade'den. Çünkü ben eminim o trade'den. Ee, Emin olduğum bir trade'e arkadaşlar sonuna kadar giderim. Ha, sonuna kadar giderim. Bazen geri döner, istediğim gibi olmaz, zarar eder miyim? Ha, zarar da etmem. Çünkü hani bazen zarar edersiniz ama ben zaten trade'in başında eğer ki buranın altına düşerse veya bu olursa ben trade'den çıkmaya hazırlanıyorum. Bazı videolarımda vardır. Yani şu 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 şunlar olursa ben trade'den çıkmaya hazırlanıyorum derim. O bir dakika bir puanda kaybet bir puanda kaybetmek üzereyken dönen trade'i ben bırakmadım. Çünkü benim kafamda geri dönmesine rağmen hala o düşündüğüm seviyelerin e, altına inmemişti. O yüzden bekledim. Yine tekrardan gitti. O bir puanlık e, bir puanlık trade'i bir puanlık trade'i aldı ve e, yani istediğim yere geldi arkadaşlar. Şimdi bunu size niye anlatıyorum? Bu bazen <coughs> tehlikeli de olabilir. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın, ya bir puan ne yapar? yirmi puan da olmayı versin falan. yirmi dolar da olmayı versin dersiniz. Ya bazen tabii ya yani bir puandan da dönüp sonra gidip zarar da edebilirsiniz ama ben sadece disiplin arkadaşlar. Bu bir disiplindir. Eğer ki siz bu disiplinli bir şekilde devam ederseniz bu trading combine'lar, yani evaluasyonlar, yani üç günde de geçersiniz, dört günde de geçersiniz. Bazen on gün olsa bile üç tane, bak on gün olur. on günde on gün olmasına rağmen üç gün mesela üç trade'de geçersiniz yani. üç tane bin, bin iki yüzlük, bin yüzlük yapsanız mesela e, zaten yine üç bin yapıyor ama on gün içerisinde sadece üç gün trade yapmışsınızdır. Yani demek istediğim olay, modeller oluşunca, e, istediğiniz modeller oluşunca, kafanızdaki güvendiğiniz trade oluşunca alın arkadaşlar bu trade'i ve sonuna kadar gidin. Sonuna kadar gidin. Ee, bazen bu sonuna kadar gitmelerden kaybedebilirsiniz. Ama bu size ne oluşturacak arkadaşlar? Disiplin oluşturacak. Bir trade disiplininiz olacak. Yani bu e, sizlere söyleyebileceğim ikinci önemli nokta. Trade disiplini çok önemli. Ya benim videolarımda görüyorsunuz arkadaşlar. Sonuna kadar giderim. Sonuna kadar. Ben yani bunların hepsi de başarılı mıyım? Bazen başarısız olduklarında mutlaka oluyordur. Ama benim bir disiplinim var ee, ve bir kurallarım var, yani trade kurallarım var. Bu trade kurallarını sonuna kadar devam ederim arkadaşlar. Ve ben e, şu ana kadar e, bu bu şekilde e, Devam ettiğim için hiç zararını görmedim. Ee, bunu da size de kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, acele etmek yok. Ee, bir eğer trade'imiz, bir modelimiz varsa bu trade'in peşinden sonuna kadar gidiyoruz ve üç günde, beş günde geçeyim, bir günde geçeyim mantalitesini arkadaşlar kafamızdan çıkarıyoruz. Böyle bir ma- mantaliteye ihtiyacımız yok. Çünkü arkadaşlar e, aceleye gelmez bu işler. E, bu işler e, yani be, belki bazen e, aceleyle işte üç beş trade alırsınız, güzel modeller oluşur. Ben bunlara bir şey demiyorum. Ya yeter ki olur ama kafanızda bir yani kafanızda bir acele etme olayı olmasın. Kafanızda bir acele etme olayı, bunu çıkarın kafanızdan. Ee, ben demiyorum ki ya üç tane model geldi, sonuna kadar gittim aldım, üç günde geçtim. Ona ben bir şey demiyorum. Tabii olacak, eğer ki oluşursa olacak ama bu kafanızdaki acele etme olayı olmasın. Yani ben hemen geçeyim, bir anda geçeyim, hemen bir anda para kazanmaya başlayayım olayından bahsediyorum. Bu arada e, şeye geldim markete. Şimdi ben bir ara vereceğim. Dönüşte tekrardan videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Devam edebiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Acele etmiyoruz. Ee, ve her türlü hesaba evaluasyon olsun. Ee, paralı Express Funded olsun. Bunların hepsine aynı şekilde e, davranıyoruz. Yani ayırt etmeden işte elli dolar işte ne bileyim free reset olur zaten ben bir daha oynarım, alayım acele edeyim olayı yok arkadaşlar. Bunların ikisinin hallettikten sonra e, ve dedik ki e, bir plan doğrultusunda sonuna kadar, planımızın sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Bu üç şey çok önemliydi. Bunun haricinde arkadaşlar bakın şimdi Topstep olayı tek kötü yanı demek istemiyorum. Aslında iyi. Apex'ten ayıran bir özelliğini söyleyeceğim size. Apex Türkiye'de kullanılmıyor ama ileride bir şekilde belki e, Apex de Türkiye'ye gelirse aklınızda olsun diye söylüyorum. Şimdi Apex'in e, daily drawdown limiti yok. bin dolar, yani Topstep'teki bin dolar. Apex'te farklı bir şey var arkadaşlar. Apex'te iki bin beş yüz. Bu iki bin beş yüz gün içerisindeki drawdown. Yani gün sonunda işte bin dolar, yani gün içerisinde bin dolar zararı görür görmez Topstep sizi otomatikman çıkarıyor trade'den ya. Bu iki bin beş yüz dolar Apex'te ve iki bin beş yüz dolar e, trade'lerin sonucunda değil. De, enteresan bir şey yapmışlar. Devam eden bir drawdown var. Yani mesela iki bin dört yüz dolar kar ettiniz değil mi? iki bin dört yüz dolar kar ettikten sonra bir anda trade'iniz ters döndü.
Trade ters döndükten sonra bir anda iki bin beş yüz dolar döndüğü yerden zarar ettiğini size anında çıkarıyor. Yani aslında baktığınız zaman iki bin dört yüze kadar çıkıp tekrardan iki bin beş yüz zarar ederseniz normalde normal sıfırdan baktığınızda eksi yüz dolar ki zararda olmanız lazım. Ama sizin o yaptığınız totaldeki, eee, kaybettiğiniz iki bin beş yüze bakıyor. Yani çok iyi bir şey değil aslında baktığınız zaman. Ama eksi bin gibi olaylarla karşılaştırdığınız zaman bazı zamanlarda iyi oluyor. Yani Apex ben çok beğenmiyorum. Apex'in çünkü payout'u da farklı. Apex payout'ta, e, on gün trade yapmanız lazım. Yani adam on gün içinde top, Topstep'te artı iki yüzü beş kere. Bakın onun hakkında da konuşalım isterseniz. Çünkü çok soru geliyor. Onu bir söyleyeyim, hemen onun hakkında konuşalım. Apex'te mesela on gün trade yapacaksınız. Ee, on gün trade yaptıktan sonra bir de toplam karınızın yüzde otuzundan fazla yapmanızı da istemiyor. Ee, onu yaptığınız zaman da para vermiyor size. Bir sonrakine kalıyor. Ee, enteresan enteresan işleri var. Ayın on, ayın beşi ile on beşi arası, biri ile beşi arası para çekebiliyorsunuz. Yani Apex arkadaşlar, ben bununla alakalı bir de bir video da çektim. Çok beğendiğim bir firma değil. Sadece işte elimin altında olsun, böyle güzel trade'ler geldiği zaman oradan da para yapayım diye bir tane iki tane tutuyorum yani. Topstep'ten devam edecek olursak ki en çok kullandığımız yer, e, arkadaşlar Topstep'te mesela payout, şimdi Express Funded oldunuz. Express Funded olduğunuzda artık elli binden başlamıyorsunuz, sıfırdan başlıyorsunuz. Sıfır yani normalde e, Express'i açtınız. E, orayı da söyleyeyim. Mesela elli üç bini geçtikten sonra size bir mail gelecek. Tebrik ederiz geçtiniz diye. Orada e-mail'de bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Sizi aktivasyon yerine getiriyor. Bir tane user agreement var. Onu kabul ediyorsunuz. Daha sonra yüz kırk dokuz dolar aktivasyon fee'yi verdikten sonra hesabınız açılıyor. Yine bu hesap açılırken bazı arkadaşlarımız yine bu Türkçe karakter olayına takılmışlar. Hem kredi kartı bilgilerinde hem işte user agreement'ı yaparken orada bilgilerinizi giriyorsunuz. Chicago e, Trade bölümünde işte orada bazı e, şeyleri kabul etmeniz gerekiyor. Orada da mesela Türkçe karakterden sonra kayıt olamayan arkadaşlar vardı yani. Çok büyük yani. Çok bugün bile bugün bile bir arkadaşımız yani e, hesabı e, kabul olmamış. Yani yüksek ihtimal ya girdiği telefon numarasıyla alakalı ya da Türkçe karakterle alakalı. Yani bunlara onların yardım bölümüne mail attığınız zaman veya mesaj attığınız zaman çok yardımcı oluyorlar. Hemen işinizi çözüyorlar aslında. Yani bir iki gün diyor ama iki gün sürmüyor.
Ama böyle sıkıntılar oluyor. E, funded olduktan sonra para kazanma kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar, şimdi artı iki yüzü beş kere yapmanız lazım. Yani bu artı iki yüzü bir kere yaptığınız zaman e, ve bir gün sonra mesela yapamadınız, eksidesiniz veya işte yüz doksan yaptınız, yapamadınız, fark etmez. Önemli değil. Sırasına bakmıyorlar yani. Toplamda beş defa artı iki yüz yapmanız lazım ki daha sonra siz payout'a eligible olabilirsiniz zaten. Eğer bunu yapmazsanız zaten onunla alakalı linkler de görünmüyor, çıkmıyor karşınıza, gör, yani profilinizde falan çıkmayacak yani. Ya bu yüzden aklınızda olsun. Ee, sırayla yapmayın. Yapma, yapmanıza gerek yok zaten. Ee, artı iki yüz. Bunun üst limiti de yok yani. Şeydeki Apex'teki gibi veya işte evaluasyonda hani Topstep yüzde ellisinden fazla istemiyor ya, bin beş yüzden fazla yapmıyoruz. Funded'da böyle bir şey yok. İstediğiniz kadar yapın yani. Ne kadar yaparsanız yapın. Daha sonra sadece bu artı iki yüzü beş kere geçtikten sonra yarısını çekebiliyorsunuz. Bir daha, bir tane daha dikkat etmeniz gereken bir durum var. Normalde para kazanırken sizi takip eden bu iki binlik drawdown var. Günlük bin, bin kaybetme ve toplamda iki bin. Şimdi para çektikten sonra bu değişiyor. Atıyorum siz e, artı iki yüz net yaptınız beş gün boyunca. E, sıralı olmasına gerek yok. Toplamda binsiniz. Payout, payout kısmı geldi. Payout kısmında beş yüzünü çekmek istediniz. Bu beş yüzü çektikten sonra sizin drawdown'unuz, yani maksimum kaybetme oranınız beş yüz oluyor. Kalan beş yüz yani sıfır oluyor. Eğer ki siz bin dolarınız var, beş yüzünü çektiniz, artık maksimum beş yüz kaybedebilirsiniz. O yüzden aklınızda olsun. Ben bin dolar olur olmaz çekeyim derseniz sonra aklınızda olsun beş yüz dolar maksimum kaybedebiliyorsunuz. Bak bu da çok önemli bir şey. Bu çok bilinmeyen bir şey. Aklınızda olsun arkadaşlar. O yüzden ben genelde e, dört bin civarı yapmadan, yani dört bin benim minimum hedefim Express Funded'da para çekmeden önce. dört bin olunca iki bini çekiyorsunuz. Yine iki bin maksimum zararınız oluyor. Ee, yani siz ben hemen paramı çekeyim derseniz yine e, iki, iki bin falan yapma, en az iki bin yapmaya çalışın yani. Ki bin dolar çektiğinizde bin dolar maksimum zararınız olsun arkadaşlar. Bu da dikkat etmeniz gereken başka bir şey Topstep ile alakalı. Çünkü ben, ben bu Topstep ile ge-, alakalı gelen sorular üzerinden sizlere birkaç şey anlatmak istedim. Bunlar genelde e, sıkça karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi. Payout ile alakalı çok fazla soru geliyor. İşte e, nasıl yapacağız, kaç tane yapmamız lazım, sıralı yapsak olur mu diye. E, bunlar önemli olan iki tane konular. Birincisi payout yaparken sıraya gerek yok. Sıralı iki yüz yapmanıza gerek yok. İkincisi de parayı çektiğinizde, e, yarısını çektiğinizde kalan yarısı eğer ki e, beş yüz ise artık beş yüzden fazla kaybedemiyorsunuz. O yüzden Onlar çok önemli iki konular arkadaşlar. Sizi biraz e, park yani gittiğim markete gittiğim yerin tersi yönünde böyle e, biraz yolu uzattım sizin için, biraz daha fazla konuşalım diye. E, bilmiyorum dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Yaşadığımız yer e, yemyeşil bir şehir. E, her taraf yeşil, e, her taraf ağaç. Yani e, zaten çok dağınık bir şehir arkadaşlar. Böyle e, bizim Türkiye'deki gibi e, condense, yani birbirine işte o büyük yüksek apartmanların olduğu bir gibi bir şehir değil. Zaten burada yüksek apartman göremezsiniz. Apartmanlar yana doğrudur genelde. Apartman dedikleri iki katlı maksimum. Bazen üç dört katlı olabiliyor ama işte verilen şeye göre, izne göre e, yana doğru gider, yukarı doğru gitmez. Yani çok yüksek yapılar göremezsiniz burada. Ve çok dağınıktır. E, atıyorum buranın nüfusu belki Adana kadar falandır ama yerleşim olarak en az on katıdır yani. Benim kendi evimden şehir merkezine kırk beş dakikada gidebiliyorum. O da trafik olmazsa yani, öyle söyleyeyim. Ki ben daha çok daha uzakta değilim. Benden çok daha uzakta olanlar da var. Evet arkadaşlar, yani e, dünkü road trip videosundan sonra güzel bildirimler geldi. Bunlara devam edeceğim böyle fırsat buldukça. Zaten ana temamız ne? Boşa geçirecek vaktimiz yok arkadaşlar. Boşa geçirecek vaktimiz yok. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ben hiçbir zaman e, bir dakikamın bile e, boşa gitmesini istemem. Mutlaka değerlendirmeye çalışırım. E, böyle durumlarda ben genelde I C T videolarını açarım giderken, onları <laughs> seyrederim. Hani araba kullanırken bir şey seyretmeyin ama dinliyorum genelde. Yani seyretmeme gerek yok. Neyse. Bu videolar devam edecek arkadaşlar. Bana sadece e, geri bildirim yapın. Ya hocam bir de şu konu hakkında konuşalım. Bu daha işte bu konu bizim işte çok zorlandığımız bir konu derseniz onun hakkında da konuşabiliriz. Topstep'te arkadaşlar, Topstep olsun, herhangi değişik başka bir trading combine prop firm olsun, gerçek parayla trade ediyoruz ol, ol, olun, bunların hepsi aynıdır yani. Normalde dediğim gibi hani prop firm olunca kaybettiğiniz para elli dolar, iki bin dolar değil ama e, yine de bunu sanki iki bin dolar kaybediyormuş gibi e, yapmakta, yani düşünmekte fayda var. E, benim e, sizlere Topstep'le alakalı başka çok aklıma gelen bir şey yok. E, ben TradingView kullanıyorum, onu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar TopStep X soruyorlar. Bu TopStep X'in, Topstep'in yeni bir platformu. Arkadaşlar önermiyorum. Bakın uzak durun şu anda. Çünkü daha yeni e, TopStep X yeni platform. Daha bir ay olmadı. Yani iki üç hafta oldu e, Çok fazla Topstep'in YouTube kanalına girdiğiniz zaman chat kısmında çok fazla şikayet eden görürsünüz. Donuyor, işte trade aldık, trade girişi yapmadı gibisinden çok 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 fazla şikayet var. Sırf TopStep X'te e, para kesmiyorlar, trade parası olmuyor diye üç beş dolar kar etmek için oraya oradan almayın sakın. E, size daha kötü e, sonuçlar verebilir. E, güzelim trade'leriniz boşa gidebilir. Bazen işte e, şey olmak hani e, üç beş dolar kar yapayım diye veya işte zarar etmeyeyim diye cheap olmamak lazım. Yani cheap ne derler Türkçesi, şey işte e, nasıl diyeyim ya, Türkçesi aklıma gelmedi. E, yani bazen böyle çok fazla biri üçe beşe bakmayın arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. Türkçesi o, üçe beşe bakmayın. Mahallemize girdik artık, videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Eee Başka diyeceğim, dediğim gibi TopStep X'ten uzak durun. TradingView kullanın arkadaşlar. Yani bazıları Ninja kullanan olabilir. Değişik platformlar var. Bunlara ben bir şey diyemem. Alışmışsınızdır, orada yapıyorsunuzdur ama TradingView bu işin erbabı yani. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Tradovate bağlantınız çok şey olur, kolay olur. Çizimleri kolay yaparsınız. Takip kolay olur. Bu yüzden TradingView'den devam edelim arkadaşlar. TopStep X soruları geliyor. Lütfen TopStep X'i şu an için düşünmeyin. Tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Bir de arkadaşlar zamanlar çok önemli. Bakın ben bugün normalde e, G D P haberlerini kaçırdım ben. Bugün biraz geç uyanmışım. E, boynumda sıkıntılar var. Çok uyuyamıyorum. Son, çok rahat uyuyamıyorum son zamanlarda. G D P haberlerini kaçırmışım. Bakın boomerang vardı bugün. Ee, bugün trade paylaştım. Boomerang'ı da yanlış kullanmışım ben yani. Biraz aceleye getirmişim. Ama bunu güne bakış programında nasıl aldığımı, boomerang'ı nasıl ters yanlış düşündüğümü, yanlış düşünmeme, düşünmeme rağmen aslında e, çok da zararlı görmedim. Faydası oldu ne yazık ki. Yani ne yazık ki demeyeyim. Yani e, iyi oldu bizim için ama dediğim gibi e, bunu güne bakışta daha detaylı anlatırım size. Arkadaşlar e, evimize geldik. Şöyle park edeyim. E, şimdi arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi güne bakış videosunda sizlere e, daha detaylı bir şekilde bugün ne olduğunu gösteririm. E, orada da biraz işte ne yaptık bugün, nelere dikkat ettik, onlar hakkında da konuşuruz. Şimdilik eyvallah arkadaşlar. E, road trip videolarımız devam edecek. Siz e, bildirim, geri bildirim yapın. Ne hakkında konuşmak konuşmamı isterseniz sorularınızı orada cevap veririm. Eyvallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.